Metro Turizm'deyiz. Namaz için durmak istedik ve durmadılar. Defalarca söyledik. İki buçuk saat boyunca da mücadele ettik. Hatta yetmedi, bir de şoför üzerimize yürüdü. Lavabo için durmak isterseniz kenara çekeyim dedi ama namaz için durmadı.
Şeyi de, şeyi de anlatın.
Buyurun size de bakın.
Anlatalım abi.
Dağda, dağda olduklarımızı, orada zame mame olmadıklarını da anlatın yani.
Tabii.
Abi iki
Tamam mı?
Beyefendi biz.
buçukta söyledik biz size. İki buçuktan beşe kadar söyledik.
Tamam.
Bir gelin konuşalım.
Zaten yanlış anlatmayın yani.
Bir gelin konuşalım.
Yanlış anlatmayın.
Gelin konuşalım. Haklıysanız gelin konuşalım.
Sen Allah Allah.
Niye kıldırmıyorsunuz peki?
Ya bütün şikayet edeyim bizi ya.
Namaz kılan kızsın. Video çekiyorsun da
Bir, bir sus sen ya.
Evet çekiyorum ve bunu da yayınlayacağım. Namaz için bilerek durmadığınızı da yayınlayacağım.
Ya git istediğin yere yayınla. Benim ismim Ali Demirkapı. Git.
Bilerek durmadın.
Ya git ya.
Tuvalet için dururum dedin, namaz için durmadın.
Ya biz tamam Ahmet biraz şey Ahmet şey tamam.
Hanımefendi neyse tamam. Ha neyse uzatma. Tamam oldu neyse.
E yazıklar olsun. Tuvalet kadar değeri yoksa namazın sizin yanınızda yazıklar olsun o zaman. Dünya alemde şahit olsun o zaman buna.
Ama bunlar hepleri de mağdur olmuyor. Yani biz siz mağdur oluyorsunuz yani. Bu otuz kişi mağdur olmuyor.
Ne alakası var? Beş dakika.
Nasıl ne alakası var?
Tuvalet için durun desem durmayacak mısınız abi?
Tuvaletimiz vardı.
Evet vardı. O kadarını söyleyecek, söyleyecek miyiz yani size biz?
Evet. O zaman petrola duracağım. Ben tuvaletimiz vardı.
Tamam dursaydınız.
Ama siz şimdi namaz kılacaksınız biz.
Dursaydınız yani. Tamam da namazın tuvalet kadar değeri yok mu sizin yanınızda?
Allah Allah. Yani namaz arabada kılınmıyor yani.
Abi ben hocayım, kılınmıyor.
Tamam iyi. O zaman siz arabaya kılmayın.
Durma imkanın varsa kılınmıyor. Uçakta kılabilirsin, durma imkanın yok. Otobüste kılamazsın.